Hocam son dönemlerde Umre turizm firmaları e, çekiliş ile Umre'ye götürüyorlar. İşte diyorlar ki on kişiye Umre hediyesi. Bunlara katılmak doğru olur mu?
E, aslında bir evvelki dersimizde de ifade ettiğimiz üzere e, burada önemli olan böyle bir çekilişe girebilmek adına ekstra bir bedel ödeyip ödememektir. Eğer siz herhangi bir bedel ödemeksizin e, o firmanın müşterisi olduğu için ya da mutlak manada herhangi bir şekilde rastgele e, biz işte şu şu nitelikte olan kişiler arasında bir çekiliş yapacağız ve ondan çekilişe kazanan, yani kurası çıkan kimseyi kendimiz hediye olarak meccanen ümreye getireceğiz veya şöyle bir e, taltifte bulunacağız şeklinde bir ameliye ise bu e, dediğimiz gibi fıkhi anlamda bir problem teşkil etmez. Yeter ki siz bu çekilişe girebilmek adına ekstra olarak bir bedel, bir şey vermiş olmayasanız.
Katılım şartları şu oluyor hocam genelde. Diyorlar ki bizim profilimizi kendi profilinizde hikaye olarak paylaşmanız, işte bizi takip etmeniz veya bizim takip ettiğimiz takipçileri takip etmeniz gibi böyle şartları oluyor.
Tabii e, biraz bu mücmel, yani şöyle mücmel. Siz işte o firmanın profilini takip edeceksiniz. Takip etme karşılığında veyahut da onun yönlendirdiği kişileri takip etme karşılığında sizi çekilişe alacağız diyor.
Evet.
Bu takiple ameliye, takip etme içinde bir ekstra cebinizden bir bedel çıkacak mı? Bir para verecek misiniz?
Çıkmıyor.
Ha, böyle bir şey yok ise olabilir. Yeter ki bu takip dediğimiz olayda gayri meşru olan bir şeyi revaçlandırma durumu olmasın.
Evet.
Yani meşru bir çerçevede ise siz işte bizim platformlarında bulunun, bizi takip edin. Böylece bizim müşteri potansiyelimiz artsın. Biz de sizlerin içinden bir çekiliş yapacağız şeklinde ise ve siz dediğimiz gibi bu ameliyede bulunmanız için bir bedel verme söz konusu değil ise o zaman müşteriler içinden herhangi birine bir çekiliş ile bir hediye verme kabiliğinden olabilir. Bu tarzda meseleyi düşünürsek caizdir. Dediğimiz gibi bu takip süreci, bu internet sürecinde meşru olmayan bir şeyi ön plana çıkarma olmamak kaydıyla.
Evet hocam, teşekkür ederiz.